Bugün size Fokus Ultrason cihazından bahsetmek isterim. Fokus Ultrason cihazı aslında ses dalgalarını kullanarak cildin en alt tabakasına ses dalgasını iletip en alttaki S M A S dediğimiz stretch tight tabakamızın ısınmasını sağlıyor. altmış dereceye kadar ısınıyor. Dolayısıyla cildimizin en altındaki tight tabakamız gerilerek kendini kontrollü bir şekilde rejenere ediyor ve cildimizde lifting etkisi yaratıyoruz. Amacımız bu aslında. Bunun için ne yapıyoruz? Bunun için farklı başlıklar kullanıyoruz. Bu başlıklar, kullandığımız başlıklar, cihazımız bu. Doblo e, Gold cihazını kullanmaktayım ben. Cihaz F D A onaylı olup özellikle jawline hattının ortaya çıkarılmasında yanaklara lifting etkisi yaratarak e, cildin daha oval görünümünü kazandırmada benim en sevdiğim cihazlardan. Özellikle cihazın en önemli özelliği yaz kış kullanabiliyor olması. Yılda tek seans olması, ağrısız olması. Evet, hafif bir sızlamaya neden olduğunu söyler hastalarım ama kendime de uyguladığımdan biliyorum. Uzamayan ağrısı mevcut. Sadece işlem sırasında çok küçücük iğnelenmeleri oluyor sadece. E, ve işlemden hemen sonra sosyal hayata dönebiliyor olmamız ve işlemden sonra bizi kısıtlayan bir e, diyet ya da e, güneşten sakınma gibi bir periyodunun da olmaması dolayısıyla e, çok sevdiğim bir cihaz, e, Fokus Ultrason cihazı.